Lan füze attılar. Füze nasıl atıyorlar lan? Abi daha yeni füze attılar. Farkında mısın? Farkında mısın? Ne bu tepkisizlik adam? Füze attılar. Füze. Dying Light 2 serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. En son hatırlarsanız artık yeni haritaya geçmiştik. Şimdi yeni haritayı biraz keşfedelim. Görevlere gidelim. Görev alalım. Bir şeyler yapalım. Artık buraları fethetmeye yavaş yavaş başlayalım. Oğlum şu çok iyi oldu ya. Yemin ediyorum çok iyi oldu ya. Allah'ım bayılıyorum. Şuralarda. Aa dur bir şurada ne varmış? Ha. Açıldı orası. Soru işareti var. Dur soru işareti var lan şurada. O neymiş ki? Allah Allah. Hala soru işareti açılmadı ha. Bu ne? Ha, parkur meydan okuması. Çok da önemli değil. Ne var lan? Buraya mı geleceksiniz? Gel. Gel yakalayabiliyorsan gel. Allah'ın atladı lan. <laughs> Allah atladı, helal olsun. Arkadaşlar şimdi... Aa, düşeceğim. Tamam düşmeyeceğiz. Şimdi nedir onun adı? Biraz ana görevleri yapalım. Ana görevleri yapıp haritada yan görevler açılsın. Ondan sonra bir keşif yaparız. Ben bir haritayı keşfederim. Abi başınız sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Ben şey yaparım, bir haritayı keşfederim. Dediğim gibi ondan sonra işte konteynerdir, şunlardır, bunlardır hepsini yaparız arkadaşlar. Oğlum çok iyi fırlatıyor ya. Allah'ım düşsenize oyun bitene kadar şeyde kalıyoruz, havada kalıyoruz. Biraz şey olsun da. Nedir onun adı bizim şu... Ah tamam. Düşeceğim. Yılan artık var ya. Düşmelere son arkadaşlar. Önümüzde bir tane ev var. Şu evi de açalım. Giderken evleri de aça aça gidelim ki. Mesela bak buna bastığınızda arkadaşlar bu sizi daha uzağa fırlatıyor. Gördünüz mü? Şu neymiş lan? Ha bu da yukarı çıkan ip. Ev burada mı? Aa bak şurada bir tane de yan görev var. Ev nerede? Ev bunun üstünde değil değil mi? Tamam ev bunun üstünde değil. Peki buna tekrar bastığımızda bunu nasıl iptal ediyorsa C'ye basarak. Şimdi hem şurada görev var hem de ev var. Ev neredeydi lan? Oğlum evi kaybettim lan. Bir dakika. Ne bağırıyorsun lan? Malın oğlu. Ne bağırıyorsun? He? Gerizekalı. Şurada insan gibi şuraya geldik 2 dakika. Sen ne yapıyorsun? Milleti yemeyin demedim mi oğlum ben size? Ha bak buranın üstünde. Buranın bir üstüne çıkalım, oradan bir görev alalım. Yan görevi alalım. Ondan sonra şurada ev vardı. Eve gidelim. Şimdi oraya nasıl çıkacağım? Heh, gördüm çıkma yerini. Şuradan şöyle bir koşalım. Tamam. Buradan bir gidelim. O neymiş bir göreve bakalım. Oradan da bir evi açalım. Ondan sonra ana göreve doğru gidelim. Ana görev ne isteyecek bizden bakalım.
Şimdi reis sen ne istiyorsun benden?
It's still one of life's... One of two of life's best pleasures.
Ha neymiş o hayattaki iki güzel şeyden biri neymiş? Tamam biri benim. İkincisi ne?
I'm dying to hear what the other one is.
What do you think?
İkincisi neymiş? Ne olabilir oğlum?
The sweet, sweet thrill of gambling, obviously.
Ya bir yürü git Allah'ın kumarbazı. Zaten her yer baksana saçlar dökülmüş kumar oynamaktan.
Oh, yeah? What's your game?
Now it's just boring cards.
Tamam.
When the boss is not looking. Used to be much more crazy when the night was.
Saçma sapan iskambil oyunlar oynuyorsun. Ha, patronuna söylerim lan seni.
See that group of buildings there?
Gördüm oradaki binaları.
They had a parkour course between them.
Parkur rotası vardı.
There was this cheeky guy named, wait, Hassan?
Hasan mıydı? Hakan mıydı? Hakon. <laughs> Hakon mu lan? Hakon'u mu diyordu?
Pakan? Anyway, he used it to test recruits for their skills with a grappling hook.
<laughs> Hasan, Hakan. Kesin Hakon'u diyor lan.
Gave them some wicked shit with it.
Tamam.
Let me guess.
Onların üstüne şey mi gidiyordunuz?
You and the guys place bets on who's gonna fall off headfirst.
Bahis, aynen bahis oynuyorlarmış. Hani yapar mı yapamaz mı?
<laughs> Exactly!
Lan ne eğlenmesi? Mal mısın oğlum?
Well, well, well.
Beni sevme lan.
You do know how to have fun.
Ben seni sevmedim.
I like you.
Bıyığına vurdum.
Hey, tell you what.
Aslında bir vuracağım bıyığını dökeceksin şöyle. Ne diyeceksin lan?
Why don't we bring the excitement back?
Aslında istemiyorum hiç.
How do you mean?
Aptal herif.
Believe it or not, some of these recruits actually finished the course.
Tamam vardı. Bazıları inanılmaz beceri.
And a few even demonstrated mad skills.
Sen şimdi bakın. He, bazıları çok iyiymiş, bazıları değilmiş.
How about you test yourself and see if you can beat their time?
Tamam lan denerim anasını satayım. Para kazanırız arkadaşlar.
And well, I could take bets from the guys again.
Sus sen. Tamam anladım. Tamam anladım.
Win-win, eh?
Çok iyi çok iyi.
Hey, fellas, get your purses ready.
Aha bak hemen hemen girdi bahse.
We may have action here. If you feel up to it, just punch the bell.
Allah'ın cezası.
It's a bit dusty, as you can see.
Kene şey mi lan bu? Nedir onun adı? Meydan okuma görevi mi? Tamam buna bakacağım reis. Buna bakacağım ama şimdi değil. Meydan okuma görevi çıktı ya. Allah'ın cezaları. Heh, şurada bir ev var. Eve gidelim. Şuradan hemen bir şuradan bir çıkalım. Ne diyorsun lan? Mal oğlum al. 2 dakika şurada şey yapın. Yürü git. Allah Allah. İyi lan burası kolaydaymış. Hemen burayı açalım. Gelir bana vurursanız sizi aşağı atarım tekmeleye tekmeleye bak. Yani bir tekme attık çok mu? Anasını sattımın oğlu. Yani şuraları kurtarıyoruz. İnsan bir tekmesini de çok görmeyin. Bir tekmem var yani. Şimdi burada bir ev daha açtık. Güzel. Bu evleri açmamız lazım arkadaşlar. Yoksa geceleri çok zor durumda oluruz. Olur durumuz. Şimdi
There are a lot more substations.
sus lan mi?
If we could get them all going,
He, çalıştıracağım hepsini, merak etme. Sende alkol var mı lan? Arkadaşlar alkolü şey için satın alıyorum. Bizim molotof için ya.
that would be something. Power for the entire city.
Şura açılıyor mu? Açabiliyormuşum.
Imagine that.
Molotof için alkol alıyorum arkadaşlar.
Maybe I'll hit up some of the others.
Ama burada bayağı şey çıktı lan.
After all, it's not like anyone can give up electricity.
İyi, güzel. Şimdi ana göreve gidebiliriz rahatlıkla.
Buraya tutunurum lan. Tutunurum. Artık şeye ihtiyacım yok çok. Ama burada var. Oğlum çok iyi değil mi? Normalde şunu kullansam daha iyiydi de. Şu da çok keyifli ya. Aa, burada bir ev daha var lan. Ev nerede? Tam. Lan şu evleri aça aça gidiyorum ya. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu evleri açmamız lazım. Ondan sonra çok uğraştırıyor evleri açmak. Nerede bu ev? Ha, hemen burası mı lan? İyi. Bak hemen yakındaymış, gördünüz mü? Nasıl açıyoruz oğlum burayı? Lan parkur meydan okumasını başlatma şimdi. Nasıl açıyoruz lan burayı? Ha, içeri giriyormuşuz. İçeri girmeden nasıl açacaksın anasını satayım. Şimdi hemen şunu da aç. Güzel. Lan gider ayak iyi ev açtık ha. İyi oldu, burası da iyi oldu. Tamam. Şimdi şuralarda bir şeyler var da. Dur bakayım. Oğlum level atlasam keşke ya. Neyse artık arkadaşlar. Tamam, Z'ye basacaktım az da. Artık Z'de değil tuş. Tam normal şeye gidiyorum ya. Ananı satayım. Yanlışlıkla düştüm lan. Allah belanızı vermesin oğlum. Heh. Bir de şunu artık bunu da yapabiliyoruz. Bunların tepelerine basıp kaçacağız, böyle gideceğiz. Ver lan. Ha, hızlı koşmam gerekiyor ama ya yapıştırdı tokadı. Ha, burada bir tane daha var. Orayı da açalım gidelim o zaman. Ona da kolay da çünkü. Buradakiler bayağı kolay da lan. Ve yani bak şimdi sadece haritanın bir alanında ne kadar çok ev açtırdı bize lan. Tamam, güzel. Bu gece koşucusu sığınakları önemli arkadaşlar. Lan vuramadım, nereye gidiyorum ben? Çık lan. Allah Allah, ben orada ayağım kaymış düşmüşüm, bu hala geliyor beni ısırmaya. Aa, Fisheye burada. <clears throat> Fisheye'ye gideceğiz arkadaşlar. Oğlum burada da bir tane ev var. 60 metre ileride. Gidelim onu da açalım. Acaba Fisheye mı lan o? Fisheye muhtemelen ya. Aynen Fisheye oğlum. Ha, burada bir de metro var. Bu metroya da geleceğiz. Sonra metroları açarsak iyi olur arkadaşlar. Anasını satayım, nerelere tırmandım ben, dur bir. Evet, düzgün yoldan gideyim şöyle ya. Kardeş. Alo, kimse var mı? Ha bir dakika, bir de şeyden önce üretime bir geleyim. Şu an ne yaptım ben de bilmiyorum. Bak 29 tane yapabiliyoruz. Çok iyi. 29 tane alkolümüz varmış. Çok iyi. 29 tane yapmamız iyi oldu arkadaşlar. Molotov iyidir. Yakarız milleti bol bol.
Ball tournament coming? The Fish Eye's going to lose a few.
Ne diyorsun oğlum? Sus lan. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Şuradaki şeylere gideceğim ben bir. Nedir onun adı? Lan çocuk, sende ne var?
Buying mood, are you?
Ver alkol ver.
See how
Başka bir şey var mı? Bıçakları ver. Ver hepsini. Tamam yeter.
looking forward to your return?
Ablam sende ne var?
Belly on up, sweetie.
Oo, ne diyorsun? Yadigar yay. Bizdeki nasıl? Bizdeki nasıl? 33 vuruyor. Oğlum tabi bunu alacağız lan.
You should thank Frank for letting me set up shop here.
Bunu alacağız. Şimdi şunları... Sus lan. Frank bana teşekkür etsin. Ben buradan alışveriş yaptığım için.
That's just what the doctor ordered.
Gerizekalı. Ana 78 veren şeyi sattım ya. Tüh. Neyse artık. Allah rahmet eylesin. Yapacak bir şey yok.
Baby, I totally
Ne diyorsun lan? Al sana satıyorum işte. Baby'li meybili konuşma oğlum benimle. Ağzını kırarım.
Thank you, honey. I want
Ben teşekkür ederim canım. Şimdi şuradan bir girelim bakalım. Lan Lavan! Lavan burada mısın? Şunu aç artık şunu. Sen kimi gösteriyorsun oğlum? Buna içirmeyin artık şuna. İçirmeyin şuna ya. Duvarı falan gösteriyor. Ortama bak. Ortam çok karanlık ya. Siz ne yapıyorsunuz lan? Ha, bilek güreşi yapıyorlarmış. Ya ben Lavan'a bakmıştım. Mor eşortmanlı.
Lawan?
Alo Lavan. Orada mısın yavrum?
Lawan, you there?
Lavancım orada mısın?
Lawan?
Lan oğlum. Açsana kadın.
Guess I'll look around.
Ya niye etrafa bakıyorum? Abla Lavan'ı gördün mü?
Really?
Hakon mu? Ablacım siz Lavan'ı görmüş gibisiniz.
Have you seen Lawan?
Of course. I see her all the time.
Şu an gördün mü abla?
Oh, wait.
Ben yani aynen öyle gerizekalı.
You mean like today? Sorry. Got mixed up in all the excitement.
Hayatında hiç Lavan'ı gördün mü diye sordum. Allah Allah, tepi koyacağım ağzına ya. Ne bugün mü diyorsun? Yok.
If you ask.
So you have no idea?
2 yıl sonrasını diyorum mal kadın.
Just turn the...
Of course.
I'm sorry, have you seen Lawan?
Lan Lavan'ı gördün mü?
Can't you see we're having a conversation?
Ne yapayım? Oğlum başka bir arkadaşımı arıyorum bak, bana şekil
I'm just looking for a friend.
Lawan, you sure you know what to do if you catch that tiger by the tail?
yapma. Kızgın tava, ben sana başka bir tava tuttururum şimdi.
Anyhow, she's probably out in the field somewhere, but you can ask at the bar.
Sus sen. Allah Allah. Şekil yapma bir dahakine he. Ağzına tepi vururum, ensenden çıkartırım yavşak. Ünlü bir şey konuşuyor. Sık. Lan.
Hey, looking for Lawan? You know where I can find her?
Lan sen şu şey değil misin?
She was just here.
Az önce buradaydı. Aa Lavancım.
Still didn't break your neck?
Yok daha kırılmadı boynum ya. Ama ben sana kırıldım. Bıyık. Ne haber bıyık?
This him?
He benim lan Deniyor.
The guy you were talking about.
Gaco mu? Ne diyorsun oğlum?
Daniel, I've heard a lot about.
Ben senin hakkında hiçbir şey duymadım. Nasıl yapacağız o işi? He? Aa, aynen öyle. Aa, ben senin hakkında hiçbir şey duymadım.
Huh. Haven't heard a thing about you at all. So we have to see Frank?
Frank'i mi görmeye gideceğiz?
Tukandano Rakanesa Aja Ojuwe Shinasa.
Sus lan! Ben senin asıl lan, doğru konuş.
Back off, jackass!
Ağzını vururum vallahi.
What are you talking about?
Ne konuşuyorsun lan sen? Ha ne diyorsun oğlum? Hayırdır bıyık?
But Frank's friends are my friends.
Daniel says that to get the power flowing, we have to reactivate the other substations.
Elektrik akışı için. Tamam. Haklısın. Deniyorcum. Gider çalıştırırım. Bir daha bana şekil yapma. Seni ağzına bardağa sokarım. Tamam mı? Bir daha hiç ellerini kullanmak zorunda kalmazsın. Çok sinirlendim arkadaşlar. Romanca bir şey söylemiş. Benim bildiğim romanlar şey göre abi böyle olmaz falan.
The power plant's on, but the cables couldn't take it. 15 years took a toll.
Yani 15 yılda bence de kaldırmazlar yani.
Atropine curare means Jewy dead.
Oğlum sen ne diyorsun, ne diyorsun?
Untrained muscles wither.
Ha kullanmayan hamlar, hamlar kaslar yok, kaslar hamlar.
Come on, Frank's room is over there. Let's figure out why Waltz turned it on in the first place.
Volts. Şimdi Volts'un neden ışıkla...
Good talk, Gajo. Better watch your back.
Sağ ol Gaco. Gaco kendine iyi bak.
You have somewhere to be.
Adamsın Gaco. Oğlum Lavan sen nasıl ışınlanıyorsun kızım?
Get to...
Ne diyorsun?
Are we going?
Gidiyoruz mu gitmiyoruz mu?
One thing about Frank.
Frank hakkında ne bileceğim?
Do you see these people?
Hangi insanlar? Gördüm şu insanları.
Anywhere else, they'd be savages at each other's throats, but not here.
Yani bence de birbirlerine ama burada değil. Burada olmaz. Burada olmaz.
Here, they stay calm, cool, and collected because of Frank.
Tabii burada gayet aynen öyle aklı başında davranmazlarsa ne yapıyor da Frank?
They respect him because he was a night runner.
He, gece koşucusuydu. Ondan insanlar saygı duyuyordu.
Everyone here owes him something, including me.
Frank olmasa doğru.
If it wasn't for Frank, I wouldn't be here.
Sen de yani ben doğru diyorum ama ben tanımıyorum.
Yeah, where would you be?
In a dark zone as a biter, or in some den, high and about to get higher.
Öyle mi? Zombi mi olurdun? Yani şu an ne yapıyorsun? Şu anda millete ok atıyorsun oğlum.
Frank can help us.
Şu anki halin de iyi değil ki senin.
You can rely on him too. Trust me.
Tamam ben sana güvenme konusunda da emin değilim ama sen Frank'e güven diyorsun.
Ready?
Aa Frank. Ha Frank lan, Frank Gaco değil miydi? Ha o dan lan Frank'cim kim katletti sizi?
These snot-ass. One by one like fucking rabbits.
Ne oluyor oğlum Frank?
Frank, it's me.
O nasıl saç lan Frank?
Wake up.
You?
Kocaman adamsın, kestirdiğin saça bak.
What the fuck you doing here?
Allah Allah. Kimle konuşuyorsun oğlum?
Interrupting a conversation with...
Klozette konuşuyorsun ya.
Ravik's been dead for years, Frank.
Ravik öldü oğlum. Ravik'i öldürmüşler.
Pull yourself together.
Kendine gel artık.
You got a visitor.
Bak misafirim var burada.
And who's that? You fucking English?
Evet. İngiliz, ben Elizabeth'im.
You gotta act all dainty now?
This is Aiden.
Merhaba kız. Aiden lan Aiden. Mal oğlum al.
The GRE access key.
Çakarım ağzına he. Evet.
Walt used it to turn on the electricity in town.
Waltz ya şehre elektrik verdi.
Working GRE key? <laughs> You're full of shit.
Aslı seninle beni şey terbiyesiz, doğru konuş.
Show it to him.
Göster al. Ha şeyi göster, özür dilerim. Özür dilerim, şeyi göster.
Where'd you get it?
Anahtarı göster. Anandan buldum. Ebenden buldum. Waltz'un adamı.
So you're one of Waltz's men too?
He, ben de Waltz'un adamlarından biriyim.
Aiden is on our side.
Ben de Waltz Junior.
We think this contains data proving what they did to us in the hospital.
Anasını sattı mı çocuğu? Aynen öyle.
So you still believe you'll find out why Waltz fucked up your childhood?
Ya bir sus ya.
Okay, I'll tell you.
Allah Allah.
Ready?
Hazırım, hadi söyle. Neye söyle?
Yeah, because he's a fucking psycho.
Evet tamam.
He's fucked in the head.
Psikopat olabilir. Kafayı sıyırmış olabilir. Adam zombiye dönüyor, ecele dönüyor istediği zaman ya.
That's the Holy Grail and Ark of the Covenant all in one, Lawan.
Allah Allah. Oğlum kendine gel, vallahi döverim seni.
Happy?
O sakallarından çekerim şöyle.
Aiden, right?
Böyle olursun. Şöyle çeker çeker bırakırım.
You and Lawan can get the fuck out of my face now.
Oğlum ben bu adamı hiç sevmedim ya.
I got more important things in my mind.
Ne? Daha mı çok içeceksin? Allah'ın malı. Ya gel lavan, boş ver ya şunu. Boş ver Frank'i. Vur lan şuna bir tane, yapıştır. Şu saça bak. Saça sakala bak.
Worked if that fucker had showed up at the TV station.
Sus lan. Hala Ravik'le konuşuyor.
You were right, Ravik. Fucking traitor.
Oğlum şey desek ben Aiden değilim, ben Ravik'im.
Without him, you were like kids with slingshots going up against tanks.
Kim lan? O hain kim? Yok boş ver. Lavan boş ver. Bununla uğraşılmaz. Gel kızım. Gel yavrum.
It seems we're done here. Come on, let's go.
Hadi gidelim.
Waltz turned the power on with his key for the first time in years.
Vas bu elektriği bununla açtı. He. Ne diyeceksin şimdi?
And I doubt he did that out of the kindness of his heart.
Aynen öyle, bir şeyin peşinde. Bunu iyilik olsun diye mi yaptı?
And you don't give a fuck?
Anasını sattı mı çocuğu?
Frank, get your shit together.
He, kendine gel lan.
You were a legend.
Mal oğlum al.
Fucking commander of the Night Runners.
Lan bunun neresi legend?
Do you even remember that?
Hatırlıyor musun lan? He? Mal oğlum al.
That Frank is dead, Lawan. He died with the others at the TV station.
Başka Frank de olsun o zaman. Televizyon istasyonuna birlikte öldü mü?
Why the fuck would Waltz turn on the power?
Oğlum. He, Waltz niye elektriği açsın? Bir şunu bir düşün, bir yardım et ya.
Don't ask me. I don't have a clue.
Allah belanı versin, hiçbir fikrin yok.
But if you're looking for the GRE You need to find a terminal so you can access it.
Tamam, bir terminal bulalım. Oradan bir de database'e bakalım. Veri tabanına.
The thing is, I have no idea where one could be.
Sen nerede olduğunu hiç bilmiyorum. Abi hiçbir işe yaramıyorsun ya.
And those like you are probably long dead.
Hiçbir işe yaramıyorsun ya. Allah Allah.
But the good news is we'll probably do that ourselves soon enough.
Çek lan elini. Pis herif. Şuna bir kafa at la, şu kendine gelsin.
Cheers.
Sus lan. Terbiyesiz.
Now, get the fuck out of my quarters.
Lavan bir... Oğlum farklı maklı konuşma kızın yanında. Bak seni çok pis bozarım.
Fucking drunkard.
Onu farklı yerinden içiririm sana. He. Lavan sen niye içiyorsun ya? Kızım ben adama tehditler savuruyorum. Sen niye içiyorsun? Beyim haklıdır deyip benimle çıksana kapıdan.
You hear that?
Duydun mu?
Fuck. Something's happening.
Bir şeyler oluyor oğlum. Alarm verildi. Normal bir şey oluyor.
I'm right behind you.
Oğlum siz ne kadar rahat insanlarsınız. Bir bakar mısın? Karşım. Ne oluyor lan?
To all units, renegades are in the center.
Var. Ne oldu lan? Aha muhalifler basmış.
I repeat, renegades are in the center.
Ananı satayım, güzel kavga var.
They're surrounding the fisheye.
Tamam abla bir çık önümden, ben hallederim.
Can anyone hear me?
Aa bu da şey mi lan? Barış muhafızı mı bu da? Aa dışarı çıkın öndekler. Oğlum geliyorum bekle lan. Anasını sattıklarım geliyorum. <clears throat> Ama ben tek başıma niye gidiyorum onu bilmiyorum. Hayırdır kardeş? Bir dakika arkadaşlar. Ne oluyor? Nasıl yaptım oğlum onu? Ne oldu lan? Ne oldu? Anasını sattıklarım. Oğlum bu elimizdeki de gündüz daha çok, daha çok vuruyor. Oğlum çok iyi değil mi ya? Bir tane de ölüsüne vurayım. Korktun mu lan? Dur lan dur. Ananı satayım. Sen ne mızrak saplıyorsun bana? Mal oğlum al. Düş bakayım. Düş de lootlayayım hemen. Lan füze attılar. Füze nasıl atıyorlar lan? Abi daha yeni füze attılar. Farkında mısın?
Cannon on a nearby
Farkında mısın? Ne bu tepkisizlik adam? Füze attılar. Füze şuraya. Görmüyor musun?
Aiden, one more hit'll destroy the fisheye.
Abla sen de var ya her şeyi beni yolluyor ne? Nereye gideceğim oğlum ben? Çatı nerede? Ta orada. Oğlum Aiden şurayı bırak. Şuna bir gidelim. Anasını sattıklarım füze attılar ya. Ha şurada mıymış? Dur. Hadi tutun. Ananı satayım çok iyi tutunduk ha. Oğlum siz hayırdır? Ne füze atıyorsun lan? He? Mal oğlum al. Ne füze atıyorsun oğlum? Bir de bu niye bir dakika sonra patlıyor? Ne kadar mal füzeleriniz var sizin. Söndür oğlum şunu. Oğlum avcun yanar lan, mal oğlum al. Ulan Aiden da değişik bir çocuk ya.
Aiden, more renegades on the lower level.
Ne var lan? Kalk da kendini öldür. Niye bana şey yapıyorsun? Aiden yardım et. Aiden şöyle, Aiden böyle. Allah Allah. Dur şöyle aşağı inelim.
Ananı satayım. Oğlum havada iki tekme attım, nasıl oldu? Oğlum sizin seviyeniz ne kadar düşük lan. <laughs> İki tane vuruyorum ölüyorlar. Mal oğlum mal, ölsene. He ölmüş. Sen arkamdan mı vuracaktın yavrum?
Aiden, there's a cannon on the roof to the west.
Lan bir tane daha mı top var?
Take that sucker out.
Ya ananızı topunuzu şimdi. Şu abla ölmüş, şuna bir şey yapın. Nereye gidiyorum? Nereye gidiyorum? Ya anasını satayım. Lavan. Lavan. Kalk onu da sen hallet yavrum. Allah Allah. Dur bakayım. Oraya nasıl gideriz? Oraya nasıl gideriz oğlum? Hiç fikrim yok. Ha buradan şeyi varmış lan, dur. Ha dur, nasıl gideceğimiz belli. Geliyorum lan, ağzına vurduklarım. Nerede oğlum şey? Neredesiniz lan?
Boss, another cannon to the south.
Aa!
Bastards want to blow up the fisheye.
Ya nasıl oldu o ya? Anasını satayım ya. Ağzını kıracağım onların ağzını. Nerede lan onlar? <clears throat> Nerede o ağzına vurduklarım? Lan buradan gitmemiştim ben de aynı. Dur gene aynı şekilde gideyim. İnşallah bizim oğlan atlarsa aşağı. İnşallah bizim oğlan artık yaparsa şovunu. Şuradan bir atla oğlum. Bu yakınlarda da şey var ha. Biyolojik konteyner, inhibitör var. Geliyorum lan, ağzına vurduklarım. Oyun beni şaşırttı oğlum. Adamlar şuradaymış.
Another cannon to the south. Bastards want to blow up the fisheye.
Nereye gitti o adam? Ne oldu lan? O elini kırarım senin he. Kırmadım, koparttım. Ağzını kırdım. Oğlum adamı duvara vurdum, ayağı koptu lan. Aa iki tane var. Dur şunu bir halledelim.
Gotcha.
Ağzını kırdım. Şurada bomba çözüyorum. Şimdi buradan. İyi lan. Bayağı iyiymiş ha. İyi, iyi havaya kalktık. Tamam buradan tekte oraya gideriz. Ben buraya tekme atsam mesela ışınlanıyor gibi olur muyum? Oluyormuşum. Ananı satayım. En sevdiğim şey şu duvarda yürüme ya. Nasıl oldu o Aiden? Duvarda yürüsene. Kim lan o bana artistlik yapan? Çık lan. Seni böyle böyle aşağı atacağım. Hadi selam söyle. Varınca ara, tamam mı? Sen ne yapıyorsun lan? Mal oğlum o. Gerizekalı. Aa ne oldu? Ağzını kırdığımın çocuğu. Adamlar topla tüfekle gelmişler. Bizimkiler de orada içki içiyor. Böyle iş mi olur ya? Ben şu... Ya ananı satayım. Fiş ayını da satayım senin.
Can't get in.
Ulan Lavan. Beni uğraştırdığın şeylere bak ya. Hemen geliyorum yavrum. Hemen geliyorum. Lavan'a yardım edelim. Şu Allah'ın cezası Frank'i at önlerine, yesinler onları. Bence şuradan artık şu şekilde gideriz. İyi lan, bu hızlandırıyor adamı. Oğlum hayırdır lan siz kimin mekanına basıyorsunuz lan köpekler? Hayırdır? Ha özür dilerim. <laughs> Bizim kızın kafaya vurdum direkt. Aç lan şurayı.
All right, on three. 1, 2.
Hadi vur. Ne oluyor kardeş, hayırdır?
Drop him.
Oğlum bırak onu.
Drop him!
Gebert lan gebert. Gebertemezsin bence. Da bırak gebertseydi ya. Ben hiç sevmedim bu Frank'i.
Aiden, what?
Oğlum ben niye dikkat ediyorum? Sen dikkat et. Bana dikkat et diyene kadar. Lan ben seni tekte alırım lan. Boltz'un selamı var. Aha dur. Al sana Boltz'un selamı.
Everyone all right?
Aa Jackmet geldi.
Check who needs help and bring in some medics. And make sure there's no more of those fucking renegades in the area.
Jackmet. Nasıl ismin var oğlum senin? Rock şarkıcısı mısın?
Yes, Commander.
Oo Commander.
You all right, boy?
İyiyim abi.
Come on, Frank.
Jack Matt.
Benim adım da Aiden.
All right?
I saw you fight. What's your name?
Abi benim adım Aiden dedim ya daha yeni.
If it weren't for you, a lot more would be dead.
Mal abi. Evet abi, ben olmasaydım böyle olurdu.
Come on, boys.
O yüzden bana artistik yapmayın.
Search the area.
Sir, I have a question. We're looking for a GRE database.
He, veri tabanı arıyorum bir tane. GRE veri tabanı.
Most GRE equipment has been dead for years.
Veri tabanının üstüne oturacağım.
What do you need this database for?
Mal mal sorma oğlum işte, var mı yok mu? Biliyor musun yani?
With your knowledge of the city, you know GRE places inside out.
Allah Allah. Ne yapacağım GRE veri tabanını diyor.
Aiden and I need to find this database.
Aynen öyle, bu veri tabanını bir bulmamız lazım.
Will you help us?
Bize yardım edeceksin mi?
Lawan, he's your friend.
He, ben arkadaşım.
<laughs> Aiden?
Müstakbel kocası.
Say that.
I've never heard of you, Aiden.
Beni duymadın, artık duyacaksın.
Where you from?
Artık alış. Aiden Kılıçkaya. Duvarların ardından geldim kardeşim, ben gezginim.
I'm a pilgrim. I came from outside the walls.
So you've seen a lot?
Çok şey gördüm. Sana da göstereyim mi?
You probably came through old Villedor too, right?
Bana artistlik yapma ne yapacağım falan diye. Eski Villedor'dan da geçtim.
All right.
Ama içimden yapılacak bir şey bırakmadım.
What do you want to know? A lot has been going on there lately.
Anasını sattım eski Villedor'un.
We lost our commander, and the Bazaarians tried to cut off our power source.
Evet ben kimin öldürdüğünü de biliyorum.
They say most of our people have been killed, either by the infected or by those from the Bazaar.
O kumandanınızı kimin öldürdüğünü de biliyorum.
I also lost contact with the new commander, Aitor, and his unit.
Yani onu da Waltz öldürdü ya. Öldürdü mü artık, bayılttı mı bilmiyorum da.
Know anything about them?
Biliyorum biliyorum. Heitor'un başına gelenleri anlat.
We found Waltz, but he overpowered us to escape.
Waltz'u bulduk. Oğlum adam ecele dönüştü bir görsen. Bak ne yaptı biliyor musun? Bir tanesini aldı, Heitor onunla dövdü.
In the tunnels near the power plant, Waltz decimated Aiden's squad.
Adamın ayağından tuttu, Heitor'u dövdü ya.
I bet he wants to escape.
Ben böyle bir şey görmedim. Heitor öyle dövdü. Heitor da tabii artık bir şey oldu da yani ne oldu bilmiyorum.
I shouldn't have left them like this.
Tam akıbeti nedir bilmiyorum yani.
We need to find out what's going on there.
La söyledim ya oğlum işte orada ne olduğunu.
As for the GRE equipment you're asking about, you can ask Lieutenant Rowe.
Ne oldu ona? Teğmen Rowe bilir mi?
If something's working, he'll know about it.
Tamam. Teğmen Rowe'a sorayım. Allah razı olsun abim.
Lately, he and his unit have been securing the Culvert Island and New Dawn Park areas.
Colbert adasında New Dawn Parkı'nı temin.
But because of the butcher's raid, we had to go radio silent.
Tamam abi. Kasap kim abi? Bu kasap kim? Bunun ağzına vururum ha.
So you'll have to look for him yourselves.
Tamam buluruz. Buluruz. Sıkıntı yok.
If you find him, give him these.
Onu da verelim. Bana ayak işi de yaptır.
Orders for him and the other Units.
Bana ayak işi de yaptır.
Move it, boys. Let's go.
Sallanmayın lan. Yürüyün.
Come outside.
Abla niye burada konuşmuyoruz? Niye dışarı çıkıyoruz? Allah Allah. Hayır şurada yalnızız, odadayız ya. Niye burada konuşmuyoruz da dışarıda konuşuyoruz ya? Neyin şeklini yapıyorsun bana ya? Aç şurayı. Ne aldık lan? Ajanlar ve bölümler. Ajanları açtın. Ananı satayım.
It was empty.
Her ajan kendi grubunu temsil eder. Ödül avları falan geç bunu. Ödül avı ne anasını satayım. Ajan menüsü. Ne haber ajan? Geç şunu ya. Ajan majan geç. Sonra bakarız.
Aiden!
Efendim Lavancım.
Where did you learn to fight like that?
Doğuştan.
Where? On the road?
Ben doktoru tekmeleyerek doğmuşum.
As a pilgrim? I had no other choice.
Anneye vurulmaz. Anneyi tekmelenmez.
On the road?
Kadındır. Annedir yani. Ben direkt çıkıp bütün 9 ayın hıncını doktordan almışım.
Don't you wonder sometimes what they gave us to make us like this?
Bize valla ne bileyim ne verdiler tam bilmiyorum.
Stronger?
Daha güçlüyüz yani.
Rather, fucked in the head.
Yok lan kafayı sıyırmadık.
But yeah, fucked up and stronger.
Ama güçlüyüz. Doğru diyorsun. Sen benim şu kasları gördün mü?
Maybe I'll figure that out when I find Mia.
Yani Mia'yı bulsaydım.
And what's next?
Not earn it yourself.
Ha sırada ne var?
Rowe might know where you can access that damn database. Here, take these orders to him.
Rol... Lan sen niye götürmüyorsun her şeyi bana gönderiyorsun, beni gönderiyorsun.
Just don't lose them, or Jack will gut me.
Neyse işte konuşmayı unuttum.
What about you?
Sen ne yapacaksın?
I'll join you.
Bana katılacaksın mı?
But first, I have to see Frank.
Git şu Frank'le beni uğraştırma.
You saw him.
Mal oğlu mal o.
He's barely holding it together.
Vallahi döveceğim Frank'i de. Yani ayıp olacak diye dövmüyorum.
Good. Start with Culvert Island.
Tamam, Colbert Adası'na gideyim.
The PK have an outpost there.
Barış Muhafızı Karakolu'nu orada bulurum.
And Lawan, you should know that in Old Villedor, I came into conflict with Aiden.
Ya orada Eytor'la biraz karşı karşıya geldik yani.
I blew up the Peacekeepers' windmill, and we really don't like each other.
Aynen öyle. Ben hani bil de bunu.
Are you afraid they'll figure out what you've done?
Yok. Yani onlar benden korkmasın diye yani hani.
Didn't you hear what Jack was saying? Take it easy.
Doğru diyorsun. Burada kimsenin doğru diyorsun yani.
Nobody has contact with Old Villedor here.
Burada bana artistlik yapacak olmaz yani.
And even if there was someone, by that time, we'll have already found what we're looking for.
Doğru. O zaman yani aradığımız şeyi çoktan bulup gideriz. Doğru diyorsun. Ben onları yapalım, bunları yapalım.
And stay on the radio all the time.
Tamam. Konuşalım. Ara beni.
Sure thing, partner.
Varınca ara beni ama. Eyvallah. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet ol. Arkadaşlar canlarım. Valla gene güzel bir bölümün sonunda burada bölüm sonu yapıyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip yorum yapmayı, abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Aa bunlar neymiş? Aa böyle şeyler mi alıyoruz? Al bunu. Tamam bunlar da şey arkadaşlar. Yan görevler. Yan görevleri bu panoya asmışlar. Alalım. Ne var ne yok alalım. Al bunları. Bunları da yapacağız. Başka var mı yan görev alabileceğim? Başka da yok bir şey. Tamam haydi görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.